Kıymetli hemşehrilerim, bu sabah aydınlık, beyaz, bereketli bir yılın işareti olan karla gözlerinizi açtınız ve biz Gaziantep Büyükşehir Ailesi olarak Fen İşleri Daire Başkanlığımız, Ulaşım A Ş Daire Başkanlığımız, Kent Estetiği Daire Başkanlığımız karla mücadele eylem planını hazırladı. Başında Başkan Yardımcımızın başkanlığında sabaha kadar binlerce kardeşimiz, yüzlerce araçlarıyla sabahleyin vatandaşımız işine giderken, evinden çıkıp gitmek istediği yere giderken sağlıklı, huzurlu, mutlu, kar manzaralı bir şekilde ulaşımı sağlasın diye bütün teknik ekip çalıştı, koordine oldu. Bütün gece kar yağdı. Yıllardır böyle güzel bir kar yağmamıştı ama ekip o kadar güçlü çalıştı ki benim bütün mühendislerim, daire başkanlarım sabaha kadar hiç uyumadılar ve bu güzelliği e, halkımızla şu anda paylaşıyoruz. Bütün kavşaklarımız açık, ana arterlerimiz açık, otobüs hattımız aynen olması gerektiği gibi çalışıyor. Tramvay hattımızda hiçbir sorun yok. Halkımızın huzuru, mutluluğu için onların emrinde ve hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Yollar açık olsun. Bize dua etsinler.
Burası bizim trafik koordinasyon merkezimiz. Trafiği takip ediyoruz ama bir de gece özellikle yoğun kar yağışından dolayı sahayı takibimiz, ayrıca Fen İşleri Yol İş, Yol Şube Müdürlüğümüz de benzer bir trafik takip merkezimiz var. Orada da burada Recep Beyler otobüslerimiz takip ediyor. Yol Şube Müdürlüğümüz de orada tüm araçlarımız G P S ile takip ediyor. Bugün karla mücadelede bizim toplam yüz seksen tane aracımız, e, tuz robotları, greyderler, C C B iş makineleri, kamyonlar ve bin iki yüzün üzerinde personelimiz gece boyu sahadaydı. Şu anda gördüğünüz gibi an itibariyle trafikte anormal bir durum yok. Ee, özellikle tüm ana yollarımızın, e, açık. E, bu saatten sonra özellikle yaya trafiği olacak diye Park Bahçelerin Kent Estetiği Daire Başkanlığımızın beş yüzden fazla yaya arkadaşımız da ana caddelerde şu an kaldırımları temizlemeye ve özellikle ağaç üzerinde birikmiş olan karlardan dolayı dal kırılmaları ve vatandaşa risk oluşturabilecek, tehlike oluşturabilecek olan ağaçların üzerindeki karları temizleme ve kaldırımların temizleme ekibi de şu an, e, merkezden itibaren başladı ve ana caddelerimizde kaldırımları temizleyecekler.
Sabahleyin e, ekiplerimizin tamamı sabah yaklaşık saat üç buçuk, üç civarlarında kar yoğunlaşmaya başladı. O saatten beri buradan trafik zabıta ekiplerine, diğer AKOM gruplarımızla paylaştık. En ufak bir e, şey olduğu yerlerde, e, sıkıntı olduğu yerlerde ekiplerimize haber verdik ve tuzlama çalışmalarımız hızla devam etti.
Trafiği yok.
Gaziantep'e beklenen kar çok şükür geldi. Gece saat ikiden itibaren tüm ekip arkadaşlarımız sahada. Özellikle hava tahmin raporları önceden takip edilecek, edilerek herhangi bir sıkıntıya neden olmaması maksadıyla geceden tuzlama başladı. Dün öğleden sonra ekiplerimiz toplandılar. Yağış başlamazdan önce de tuzlamalara başlamışlardı. Çok şükür şu anda ana arterlerimizde herhangi bir sıkıntı yok. Gün boyu yine devam edecek. Geceki ekiplerimiz şimdi dinlenmeye geçti. Diğer ekip arkadaşlarımız görevi devraldılar. Gün boyu bu faaliyet devam edecek. Gece yine büyük bir ihtimalle don var. Eksi beş gibi gösteriyor. Ekip arkadaşlarımız durmadan yine tuzlamaya devam edecek. Çok şükür tuz stoklarımız yerinde, makine ekipmanlarımız yerinde. Koordinasyon içerisinde Büyükşehir'le beraber görev dağılımı içerisinde tüm arkadaşlarımız görev yapıyor. Diğer taraftan da yayalarımızın sıkıntı yaşamaması için kaldırım ekiplerimiz, park bahçelerdeki ve temizlik ekibindeki arkadaşlarımız kaldırım çalışmalarını yapıyor. Ben tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızdan da özellikle zorda kalmadıkça dışarı çıkmamalarını hasreten rica ediyorum. İnşallah bu beklenen rahmet bize su olarak dönecek. Tabii her nimetin bir külfeti var. Bu külfeti de hep birlikte çekeceğiz.
Allahu Ekber!
Üç başkan, benle beraber üç. Başkanım. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane Güney Kent'in ters direksiyonu var, orada kalmış konuşturacak. Ondan sonra bir tane de ben şimdi benim olduğum araç niye kapıya geçiyorum? Güney Kent'in hiçbir şey olmaz. Başkanım. Başkanım.
Evet, Gaziantep'imize iki bin yirmi iki bin yirmi bir kış sezonunun ilk karı yağdı. Her yıl yirmi beş Aralık'ta mutlaka karımız yağardı ama bu yıl yaklaşık bir ay gecikmeyle geldi. Hem çiftçilerimiz hem e, bizler e, rahmeti, karı dört gözle bekliyorduk. Çünkü çiftçilerimize on bin ton yem dağıttık, e, on bin ton gübre dağıttık, tohum dağıttık. Çiftçilerimizin gözü bu kardaydı. İnşallah kar yılı var yılı demek, bereket yılı demek. Tabii ufak tefek e, şehir içinde trafik anlamında da olumsuzlukları olsa da e, ekiplerimiz e, hazırlıklıydı. Dün geceden beri karı bekliyorduk. E, gecede yağışının başlamasıyla birlikte e, ekiplerimiz geceden beri sahada çalışmalarını sürdürüyor. Sokakları açıyorlar, caddeleri açıyorlar. Küreme ekiplerimiz, e, araçlarımızla, tuzlama ekibimizle sahadayız. Vatandaşımızın e, trafik anlamında ulaşımını rahatlatmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Karımız da Gaziantep'imize hayırlı uğurlu olsun diyorum.